Ya hayır ya, hayır gerçekten mi ya? <gülüyor> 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 Oo içeride köpük partisi mi var? Ne oluyor? Çok mu komik. <laughs> evet komik, baksana şuraya. Şuna bak. Hediyeyim. Dert etme hayatım. Kızımız olursa o giyer. Pıtı pıtı. <laughs> Bu benim kazan mı? Alize bunun rengi niye böyle bir şey mi attın sen bunun içine? Olsun hayatım. Oğlumuz giyer. Alize bunun içinde benim başka kıyafetim var mı? Bak beceremiyorum tamam mı? Ben daha çamaşır yıkamayı bile beceremiyorum. Ben beceriksizin tekiyim anla artık. Bir koku geliyor içeriden sanki. Ya işte koku almayı bile beceremiyorum. Alize, içeriden bir koku geliyor. Bir şey mi yaktın sen, ne yaptın? Yemek. <laughs> hey! Ya! Oo, bu ne Ay acıdı mı? Acıdı yok, hiçbir şey yok. Serkan bir şey yap ya. Kocaktan almamız lazım bunu. Ne yapıyorsun? Dur elini yakacaksın. O. o zaman sen bir şey yap ya. Babası itfaiyeci olan ben miyim? Ne alakası var ya? İtfaiyecilik genetik mi meslek mi? Ee, o zaman tamam. Ne yapalım? şey yapalım, e, su tutalım. Hayır, su olmaz. Yağlı şeyi daha çok alevlendirirsin. Bunun oksijeni kesmemiz lazım. Hı. Nerede? <laughs> tamam, oldu. Evi yanmaktan kurtardık.